Futbolcularımız Makumbu ve Koulibaly ile çevirmen İlker Yasin emeği geçen mütercim ve tercümanlık bölümü hocalarımıza misafirlerimiz arasından yapacağımız çekilişle çeşitli hediyeler sizleri bekliyor olacak. Etkinliğimiz boyunca kısa sohbetler ve soru cevap bölümleri de olacak.
Tabii kendi evimizde oynayacağımız çok önemli bir karşılaşma oynayacağız. Ee, stadyumun dilerim, umarım stadyumun full, e, stadyum full olur ve onların desteğine her zaman ihtiyacımız var. Futbolcular da aynı şekilde Perşembe günü o taraftarımızın hiçbir zaman eksilmeyen desteğini tekrardan stadyumda görme fırsatımız olur. Geçen sene hep birlikte tarih yazdık ve bu tarihi bir takım halinde yapmadık, gerçekleştirmedik. Aynı zamanda taraftarımızla birlikte yazdık bunu. Hedeflerle alakalı çok fazla konuşmayı seven bir hoca değilim. Her zaman adım adım, maç maç, hafta hafta gitmeyi tercih, tercih eden bir e, hocayım. Tabii biz kulüp olarak da e, bu tür bir serüvene ilk defa e, yirmi yedi yıl önce elbette ki bir Avrupa tecrübemiz olmuş olsa da e, Konferans Ligi'nde ilk defa e, yarış, yarışan bir kulübüz, bir takımız. Bunu yeni tecrübe ediyoruz. Tabii grupta oynamış olduğumuz ilk karşılaşmayı kazanmıştık. Bu bizim için çok büyük bir avantaj oldu ve bu avantajı da devam ettirmek istiyoruz. Kendi evimizde oynayacağımız bir sonraki iki karşılaşma, kendi evimizde oynayacağımız karşılaşma olması hasebiyle çok çok kritik ve önemli. Eğer biz bunları da kazanabilecek olursak gruptan çıkmak anlamında çok büyük bir avantaj elde edeceğiz. E, tabii oyuncularım da e, bu tür maçlardan zevk almaya çalışacaklardır. Eminim bu karşılaşmadan da e, ellerinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışacaklardır. Ama Kiev kesinlikle zorlu bir rakip. Kolay değil. Bence Şampiyonlar Ligi, e, Şampiyonlar Ligi e, seviyesinde bir takım diyebilirim. Ama e, biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Umarım e, oynamamız gereken tabii ki, tabii ki doksan dakika var. Umarım e, güzel bir performans gösterir ve maçın sonrasında da hep birlikte kutlama yaparız. Hoca olarak diğer kulüpler hakkında çok fazla konuşmayı seven biri değilim ama Galatasaray'ın kadrosuna baktığınızda çok kaliteli, çok iyi oyunculara sahip bir kadrodan bahsediyoruz. Onların belki önüne geçmek çok çok zor diyebilirim. Sonuç olarak e, onlara karşı da oynayacağız elbette. E, ligde, lig, ligdeki en iyi takımlardan bir tanesi, onlara karşı oynayacağız. Diğer takımlara baktığımızda da elbette ki zor karşılaşmalar bizi bekliyor. E, tabii biz kendi performansımızı gösterdiğimiz müddetçe her zaman kazanmak için bir şansımız olacaktır ki bunu da son, e, Fenerbahçe'ye karşı gösterdiğimizi düşünüyoruz. E, tabii Oynamış olduğumuz her karşılaşmada her zaman yüzde yüzümüzü vermek zorundayız eğer başarılı bir sonuç almak istiyorsak. Onun dışında biz Avrupa'da oynayan bir kulübüz, bir takımız. Ee, sadece şehrimizi değil aynı zamanda Türk futbolunu da en güzel şekilde temsil etmeye çalışıyoruz ve Türk insanını da gururlandırmak istiyoruz. Ee, bizim isteğimiz de bu yönde. Ben burada daha fazla süredir buradayım. Ee, Türk yemeklerini kesinlikle çok seviyorum. Ee, tabii Alman olduğum için de Almanya'ya gittiğimde o Alman yemeklerini elbette ki yiyorum. Sonuç olarak o yemekleri özlediğim oluyor. Elbette ki her ülkenin kendisine ait bir mutfağı, kendisine ait yemekleri, kendisine has yemekleri olabiliyor. Ama Türk yemekleri de kesinlikle çok çok özel. Hatta bazen bedenimde fark ediyor. Burada en önemli olan şey bu karşılaşmayı kazanabilmek. Biz takım olarak antrenmanlarda zaten en iyi şekilde bu karşılaşmaya zaten hazırlanıyoruz. Ee, biz oyuncular olarak zaten bu tür karşılaşmaları dört gözle bekliyoruz. Çünkü bu maçlar çok özel maçlar ve gerçek maçlar diyebileceğimiz maçlar. Perşembe günü oynayacağımız karşılaşmayı umarım kazanabiliriz. Çünkü takımımızda bu maçı kazanabilecek kalite var, kapasite var. Ee, tabii <clears throat> hedefimizle alakalı da şunu söyleyebilirim. Avrupa'da gidebildiğimiz kadar uzak yerlere kadar gitmek istiyoruz. Ee, hem gruplardan çıkmak ve devamında o performansı sürdürmek anlamında, ama her şeyden önce maç maç gitmemiz gerekiyor. Ben İtalya'da, e, İtalya'da da yaşadım, Almanya'da da yaşadım ama Türk yemeği inanılmaz, kesinlikle Türk yemekleri çok çok iyi. Türkiye'nin Türk yemekleri açıkçası çok çılgınca ve inanılmaz lezzetli. Buradaki şimdiye kadar denemiş olduğum bütün yemekler çok çok iyi.
Acaba Türkiye'ye ilk geldiklerinde Türklerle ilgili onları en şaşırtan özellik ne oldu? Kültür.